Herkese merhabalar arkadaşlar. Youtube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Güzeller güzel oyuncumuzun Özge Yağız'ın ve Gökbek Demirçin'in birlikte tatilden yeni yeni ve güzel paylaşımlarıyla karşınızda olduğumuzu sizlere bildiriyoruz. Siz ise Özge Yağız'ın ve Gökbek Demirçin'in yeni yeni paylaşımlarını görmek isterseniz Youtube kanalımıza abone olmayı sıkıntı unutmayın. Herkese iyi günler dileriz.